Merhaba arkadaşlar, kaldığımız bölümden devam ediyoruz. İşte Notch'a karşı Hero. Ama Herobrine'in de pek ölmesini istemiyorum daha. Oh shit, ah, as, as. Geber. Allahu Ekber, ölüyorum. Öldüm. Aa. Entity Herobrine ya, bu kopya abi. Gebert şunu Herobrine'ı. Aa, Notch gebertti. Herobrine geberdi. Geber pislik. Ama kopya olmasaydı daha iyiydi. Ne oldu lan? Oh shit, öldü mü? Hii. Pislik Notch. Pislik. Allah. Ne çabuk geldi. Acaba bunu kırsam bir daha koysam gelir mi? Oyununda olamazsın dedi. Geldi gitti ya. Bu kadar basit. Ama Herobrine hiçbir şey yapmıyor ki geldi ana. Dalıyor anca ama böyle dalma olmaz yani. Onunki on götürüyor çünkü. Herobrine'inki beş. Çok mantıklı. Altın elmalarım dalmış pislik. Nerede lan benim eşyalarım? Bir yemekten bir ibaret. Bu ne? Ha, balığım. Aa, boğuluyorum. Balığım oldu işte ise. Evet, çıktım. Ba- dal. Şimdik. Şimdik. Ne var? Hiçbir şey de gözükmüyor ki ya. Şunu kırsam bir daha koysam. Herhalde Herobrine öldü. Çünkü öldüğünden dolayı şimdi. Fıs, tamam. Oh shit, ne oldu lan? Game mode bir. Heh. Şuradan bir, bir tane alayım ben. Gelmeyeceğini biliyorum çünkü. Evet, tamam. Game mode sıfır. Tamam, kaldığımız yerden devam ediyor. Heh. Game. Çok gıcıkça bir şey bu. Hemen şu yemeğimi alayım ben. Şunu da şuraya koyayım. Heh. Game mode sıfır. Tamam. Kaldığımız yerden devam edebileceğiz artık. Herobrine bu sefer totemi bende kalacak. Çünkü dalacağını biliyorum. Bundan da nefret ediyorum. Hadi. Sıkıyorsa dal. Benim Notch var yanımda da vardı. Notch ne yaptın kardeşim ya? Yazık, Herobrine daha işkence çektiremedi. Öldürdün ya. Pislik. İnsan bir tanır ya. O senin kardeşin moruk.
Çağırdım bak, bir daha çağırdım. Herobrine çağırabilirim yani. Ne oldu ne oldu? Anca. Çağırsan çağır diyordur şu an. Yine gebertirim diyordur. Ah sen ah gebertirsin. Biraz zor diyeyim ben. Ah! Gıcık kapıyorum vallahi ya. Bir kürek bile yapmamış mıyız? Oh shit man. Oh shit, bayağı bir creepy var şu an. Oh. Güzel patladı vallahi. Bir taş çıksaydı. Sıkıyorsa sen de patla. Sıkıyorsa. Psst, boom. Oh shit. Holy shit. Bu ne lan? Sürünün alası. Kaç. Hepsi de bana bakıyor gibi. Allah. Kaç kaç kaç. Of be. Ne var ne. Hemen kaçayım ben. Şurayı kazıyım. Kazıyım da kurtulayım buralardan. Gelecek şimdi Herobrine geber lan diyecek. Bir koyacak. Ya şununla işte kazıyım abi. Heh. Güzel. Bu Hero ne yapıyor ya? Nerede bu Hero? Nerede? Şu ineğe bakasım geldi de koruma var. Gariban gariban korumalı. Allahu Ekber. Lan abi bak. Bak yine geldi ya. Bir kendisini göstermiyor. Korkak. Sıkıyorsa gel. Ay, Hero abimsin derler. Za. Çok bekle abimsin lan sen. Heh, şöyle jungle'larımız olsun. Oh shit. Ne lan? En iyisi biraz hareket, çabuk hareket edeyim. Şunları şuraya. Ya ben ne yapıyorum abicim ya? İki tane wooden door, bir tane de chest yapan. Tamam. Şuraya. Da buraya. Tamam. Bir tane chest'imiz var. Onu şuraya koyalım. Şunu da kıralım.
Hmm. Kapıyı kapatalım. Chest tamam. Herobrine totemi buraya koysak iyi olur. Kumları da. Çünkü daha kumlar bir işe yaramaz. Şunu alayım ben. Oh shit. Gel buraya, gel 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 gel. Vur. E şurada patla. Astas. Allah. Gel sen dedim. Bir koydum. V T F lan. Bir gel ya, bir gel. Pislik. Zaten gelmiyor. Ya sabah olsun da. Şu, şu moruklardan kurtulayım valla. Dalıyorum ben abi. Bıktım lan. V T F lan. V T F Allah. Allah ekber. Geber. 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 Astas lan ben senin. Geber. Astas. Bak yine bak. Bak başlıyor yine. Ah. Geber. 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 Oh shit. Geliyorlar lan. Hadi. Sıkıyorsa. Sıkıyorsa. Oha ya, ne mob geliyor be. Siz malsınız. Allah. Astas kaç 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 kaç. Ananı satayım. Oh shit man. Oh shit man. Oh shit kılıcım. Ah. Kılıcım. Geliyor. Allah. Ah. Oh shit. Holy shit. Ha, satayım. Hemen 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 kılıç kılıç. Kaç lan. Geldiğim gittiğim yerde zombi var abi. Kılıç yapmam lazım hemen. Heh. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zombilere karşı savaşacağız. Herkese görüşmek üzere. Herobrine kendisini göstermiyor ama geliyor. Görüşürüz.